Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda bilgisayar klavyesinden et işaretini nasıl yazdıracağınızı anlatacağım. İşlemlerimiz oldukça basit. İlk yöntemimizde klavyeden Alt Gr tuşuna basılı tuttuktan sonra et işaretinin bulunduğu Q tuşuna bastığınız zaman otomatik olarak ekrana et işaretini yazdırmış oluyoruz. Tekrar ediyorum, Alt Gr tuşuna basılı tuttuktan sonra et işaretinin bulunduğu Q tuşuna bastığınız zaman et işaretini yazdırmış oluyoruz. Tabi bazı klavyelerde bu et işareti 2'nin yanında olabiliyor. Yine farklı bir şekilde F klavyelerde F'in yanında et işareti bulunabiliyor. Bu nedenle Alt Gr tuşuna basılı tuttuktan sonra et işareti hangi tuş üzerindeyse arkadaşlar o tuşa bastığınız zaman otomatik olarak ekrana et işaretini yazdırmış oluyorsunuz. İkinci yöntemimizde ise CTRL ve Alt tuşlarına basılı tuttuktan sonra et işaretinin bulunduğu Q tuşuna bastığınız zaman et işaretini ekrana yazdırmış oluyorsunuz. Üçüncü yöntemimizde ise hemen şuradaki arkadaşlar arama kısmına ekran klavyesi şeklinde yazın. Ekran klavyesi şeklinde yazdıktan sonra ekran klavyesi uygulamasını tıkladığınız zaman karşınıza şu şekilde sanal bir ekran klavyesi gelecektir. Burada et işareti yazdırmak istediğiniz alanı arkadaşlar tıkladıktan sonra hemen şuradaki üst seçenek seçeneğini seçin. Ardından et işaretini arkadaşlar tıklayın. Böylece et işaretini ekrana yazdırmış oluyorsunuz. Dördüncü ve son yöntemimizde ise yine aynı şekilde hemen şuradaki arama kısmına karakter eşlem şeklinde yazıyoruz ve üste çıkan karakter eşlem uygulamasına tıklıyoruz. Karşımıza şu şekilde küçük bir pencere gelecektir. Burada et işaretini arkadaşlar bulup çift tıkladıktan sonra hemen alt kısma yazdırmış oluyoruz ve son olarak kopyala dedikten sonra et işaretini yazdırmak istediğimiz alana gelip sağ tıklayarak yapıştır diyoruz ve böylece et işaretini ekrana yazdırmış oluyoruz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.